Senin gibi eşsiz bir kadına layık olmaya çalışan bir adamım.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun'un büyük endişesi Eylül'ü delirtecek, Eylül Yüksel'in başına gelenlerden sonra daha da tedirgin olacak, Yüksel ölmeyecek arkadaşına ulaşıp Eylül'ün çevirdiği her şeyi Afife'ye anlatacak, öte yandan Akif ise Behiye'yi gördükten sonra ondan kaçamayacak, Aziz annesini bir süre daha affetmeyecek, ama Akif'e iyi gelmesiyle Akif Behiye'nin gitmemesi için büyük çaba sarf edecek, Elif Behiye ve Akif'in bu durumuna oldukça üzülecek, Aziz'i babası için ikna etmeye çalışacak, Suzan yine ailesinin birleşmesini kaldıramayacak, çok yakında Akif, Suzan ve Necat'ın ilişkisini öğrenecek, Suzan'ın yeni planı hem Behiye'den hem de Elif'ten kurtulmak olacak, çünkü Aziz ve Akif'i ona yaptıklarından dolayı onları cezalandıracak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.